Senin İsmail'in kimdir veya nedir? Makamın mı, onurun mu? Mevkiin mi, statün mü, mesleğin mi? Paran mı, evin mi, bağın mı, otomobilin mi? Maşukun mu, ailen mi? İlmin mi, rütben mi? Sanat ve maharetin mi? Ruhaniyetin mi, alimliğin mi, elbisen mi? Adın mı, namın mı, şöhretin mi? Canın mı, ruhun mu? Gençliğin mi, güzelliğin mi? Ben nereden bileyim? Bunu sen kendin bilirsin. Her ne ve kim ise onu sen kendin Mina'ya getirmeli ve kurban için seçmelisin. Ben sadece onun alametlerini sana söyleyebilirim. Seni iman yolunda zayıflatan, gitmekte olan seni kalmaya çağıran, seni sorumluluk yolunda şüpheye düşüren, seni kendine bağlayan ve alıkoyan gönül bağlılığı, mesaj işitmene, hakikati itiraf etmene izin vermeyen, seni firara çağıran, seni maslahatçı izah ve yorumlara sürükleyen ve aşkı seni kör eden her şey. İbrahim'sin ve İsmail'i zaafın seni iblisin oyuncağı haline getirebilir. Hayatında şeref, saygınlık, iftihar ve faziletin doruklarında bir tek şey vardır ki, onu elde etmek için zirveden inilebilir. Onu kaybetmemek için bütün İbrahim'i kazanımlarını yitirebilirsin. O İsmail'indir. İsmail'in bir şahıs veya başka bir şey olması mümkündür. Bir durum, bir konum, bir zaaf noktası olması imkan dahilindedir. Ey Hakk'a teslim olan Allah'ın kulu! Hakikatin senden istediği şey işte budur. Budur imanın daveti, risaletin mesajı. Bu senin sorumluluğundur ey sorumlu insan. Ey İsmail'in babası!
Ey İsmail'in babası, İsmail'i öldür.
İsmail'ini öldür. Kendi ellerinle kurban et.
Kendi ellerine kurban et.